Bugün de Diyarbakır'da sahafçı dolaştık. Bakalım sahafçılar neler yapıyorlar? Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhabalar, hoş geldiniz. Şeyma Nur Yapıcı ben. 26 yaşındayım, Diyarbakır doğumluyum. Ve son bir yıldır Wargeh Sahafı işletiyorum.
İlk defa mı yapıyorsunuz sahafçılık işini?
Evet, ilk defa yapıyorum. Daha önce özel sektörde çalışıyordum.
Nasıl Diyarbakır'da sahafçılık ve sahafçılık sektörü?
Diyarbakır'da sahafçılık beklediğimin üzerinde çıktı açıkçası. Halen gelenler şey söylüyor: Diyarbakır'da kitap okuyan mı var? Ben de onlara elimizde kitapla gezmiyoruz diyorum. Çünkü gerçekten beni motive eden bir durum var. Evet, şu anda yaz, öğrenciler yok, herkes tatilde. Bundan kaynaklı olarak bir sakinlik, bir durgunluk var. Ama kitap özellikle fiziken gelmeseler bile arayıp şu kitap var mı diye soran bir kitle de var. Yani üniversite gençliği çok fazla var. Biraz onlara bağlıyız. Biraz öğretmenler, hukukçular üzerinden söyleyebilirim. Onlar çok okuyan kesim, özellikle edebiyatçılar tabii ki. Böyle şu anda.
Diyarbakır'da kaç tane sahafçı vardır? Bu anlamda birbirinize irtibatınız var mıdır?
Yani kaç tane olduğunu bilmiyorum ama evet, görüştüğüm sahaf arkadaşlarım var. Birkaç tane kitapçı arkadaşım var. Yani sahaf, ikinci el değil de kitapçı olarak da var. Yani sanırım 6-7 olsa gerek. Ben az buluyorum. Bizim Diyarbakır olarak bir sahaf çarşımız yok. Ben ilk günden beri söylüyorum. Keşke burası bir sahaflar çarşısı olsaydı. Bizim Ankara'dan, Van'dan, Malatya'dan <laughs> ne eksiğimiz var? Hatta biz burada hani bu kadar okuma kültürü yaygınken neden kimse el atmamış da olmamış? Ben ilk sahafımı Ankara'da tanıdım çünkü.
Karanfil Sokak'ta mı?
Evet, Karanfil'de tanıdım. <laughs> Doğru.
Doğrusu söylemek gerekirse şimdi söylediniz de aklıma geldi. Evet, elektrikçiler ve elektronikçiler sokağı var. Bilmiyorum, ciğerciler sokağı var, pantoloncular sokağı var falan ama sahafçılar sokağı olması için hakikaten bir gündem oluşturmak gerekiyor bence de.
Çok güzel olur. Umarım aklında fikrinde olan arkadaşlarım varsa buna bir el atarlar. Çünkü evet, beklemek bazen yorucudur ama güzeldir de.
En çok ne tür kitaplar desem ayıp mı olur bilmiyorum ama.
Yani hocam felsefe çok isteniyor. Son dönemlerde psikoloji ve kişisel gelişim çok isteniyor. Ama halen bir dünya klasiği okuyan kesim var. Bu beni çok mutlu ediyor. Ben de kitaplarım olarak onlara biraz daha hitap ediyorum. Daha çok dünya klasikleri, Türk klasikleri, tarih kitapları, onlara hitap ediyorum.
Peki bir sahafçıyla normal bir kitapçı arasındaki, bir kırtasiyeci arasındaki farkı nasıl ayırabilir? Sahafçı eskiyle alakalı bir şey mi? Ne olur?
Hocam bir kitapçıda veya bir kırtasiyede Şu anda basımı devam eden, yeni çıkmış tüm kitapları bulabilirsiniz. Ama burada onu bulamazsınız. Burada 1949-50 basım eski kitapları bulabilirsiniz. İlk çeviren kişiyi bulabilirsiniz. Yani veya birinci baskı kitap bulabilirsiniz veya belki gösterme fırsatım olursa Orhan Kemal'in imzalı bir kitabını bulabilirsiniz. Buna ben de kendim içinde denk geldim. Böyle güzel şeyler. Belki şu anda burada 4500 kitap var. Bu kitapların içinde belki çok değerli, çok kıymetli bir kitap da vardır. Bilmiyoruz. Sadece biraz bakarak, araştırarak, buradaki kitapları inceleyerek bulabiliyoruz.
Bazı yerlerde kitapların kiralanması olayı var. Sizde var mı öyle yoksa sadece satış üzerine mi?
Ben de sadece satış var ama dileyen burada da okuyup çayıyla, kahvesiyle burada da devam edebilir kitaba.
Çok keyifli bir dükkanınız var. Çok geleni gideni olsun umarım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.